Evet Yunus, e, bu hafta Beşiktaş, yok geçen hafta, geçen hafta mıydı?
İşte aşağı yukarı
Geçen hafta Beşiktaş yeni
Bu aralar işte.
bir hafta olmadı ya.
Beşiktaş yeni antrenörünü e, açıkladı. Fernando Santos şu an zaten ilk maçında görev yapıyor. Karşılaşma şu an sıfır sıfır. Evet, aslında ne düşünüyorsun Fernando Santos düşün yani için?
Ya Santos bilmiyorum. Beşiktaş adına doğru teknik direktörüm bilmiyorum açıkçası. Çünkü Santos Portekiz milli takımda kaç seneden beri var?
iki bin on beş on dörtte geldi.
Yani on sene diyelim. on senedir bu adam sadece turnuvalara katılıyor yani. Düzgün lig düzeni bir maç oynamıyor. Veya antrenmanları günlük görmüyor. Ne zaman bir antrenman olsa veya bir
Milli maç, Nations League.
hani o zamanlar sadece ortaya çıkıyor.
Yani iki, yani bir turnuvalarda bir de iki üç ayda bir işte yani.
Aynen aydan aya. Bilmiyorum. Yani nasıl olur Beşiktaş'a? Siz ne diyorsunuz?
Turnuva hocası dersin ya.
Yani turnuva hocası, lig hocası mı bilmiyorum. Eskiden ligde de iş görmüş ama Türkiye Ligi bir de değişikti yani her ligle karşılayamazsın. Bir de Beşiktaş çok zor durumda şu an. Yani tamam şimdi bir Beyliği yolladı. Daha elimizde bir ton oyuncu var gidecek olan. Rebic diyorlar son günlerde.
Hı.
Göreceğiz.
Toparlama amaçlı alınmış.
Aynen toparlamaz. İşte, işte şimdi bir Semih parladı. İnşallah devamını getirir.
Tabii.
Ki hep ilk on birde oynasın. Hani hem parlar hem çocuk iyi, yetenekli.
Onun için de tecrübe olur.
Yani on sekiz on dokuz yaşında ama maşallah yani iri yarı yani.
Evet.
Hızlı da, teknik, şutu da iyi. Sadece bazen e, çok bencil oluyor. Bencil olması iyi forvet için ama bazen aşırı bencil oluyor. O zaman top kaybına gidiyor. O da işimize yaramıyor.
Ama Cenk'e yaptığı asisti unutmamak gerek.
Aynen Cenk'e mesela orada büyük top oynadı. Büyük adam yani. Orada istese kaleye vurabilirdi. Ama Cenk abisine verdi. O da zaten ayağını uzattı, gol oldu.
Evet.
Bakalım ya. Ya zaten tecrübesiyle, yani yeni teknik direktör tecrübesiyle zaten tecrübesinden dolayı aldılar. Bakacağız, zaman gösterecek ne duruma doğru gidecek acaba. Çok çok teknik direktörün biri mi olacak sadece Beşiktaş'ta bu sezon olduğu gibi, yoksa o adam mı olacak? O bir adam mı olacak? The Special One mı olacak? Onu göreceğiz.
I'm the special one.
Bakalım. Şu an biraz erken çünkü şimdi desek şöyle böyle böyle de hiçbir şey diyemeyeceğiz.
Yani çok erken şu an. Ya bugün ilk maçına çıktı ama yani ne kadar etkisi vardı ki?
Aynen.
Yani bir idmana mı iki bir idmana çıktığını biliyorum. İkinci idmana belki işte bugün çıkmıştır. İlk maçı yani. Daha üç günlük ömrü var burada. <laughs> Çok erken yani. Ama umudum inşallah iyi olur. İnşallah şampiyonluklar yaşatır. Uzun süre kalır. Bir de işe yaramayan adamları yollasın yani.
Yani uzun kalacak teknik adam zaten değil. Kontratı Bir buçuk sene değil mi?
Bir buçuk sene.
Ha, kısa.
O kadar kalsa bile iyi ki.
İşte aynen.
Türkiye'de hangi adam kontratı bitiriyor ki?
Doğru.
Yani.
Dayanabilecek mi o kadar?
Evet. e,
Şampiyonluk görmeyen bir teknik direktörünü, yani Türkiye'de şampiyonluk görmeyen teknik direktörünü zaten e, iki senenin üstünde vermezler.
bir de Portekiz teknik adam. Onların ayrı yöntemi var.
Aynen.
Ay, a- ayrı antrenman yöntemi var. Maça maçın bölümleri oluyor ya. Bölüm bölüm antrenman yapıyorlar maçlar için.
Aha.
Bu bölüm böyle oynayacağız, bu bölüm böyle oynayacağız. Daha fazla baskı yapacağız. Bu yanda arkaya çekileceğiz. Ona göre ayarlıyor Portekiz teknik adamları. Bir de dediğin gibi en son ne zaman kulüp yönetti? Zaten ondan önce Yunanistan'daydı. Onu da unutmamak gerek.
Yani yani bir de Türkiye'de hani Portekiz e, Portekiz'in futbol anlayışıyla Türkiye'nin futbol anlayışı aynı değil. Hani yabancı oyuncular olsa da ligde yine de aynısı değil. Portekiz'de top daha hızlı akıyor. İspanya topuna benzetebilir biraz. İngiltere'ye benzemez. İngiltere çok daha hızlı benim gözümde. En hızlı.
Türkiye zaten bambaşka.
Yani Türkiye'de top daha çok duruyor yani.
Yok ya, Türkiye çöp ya. <laughs> Evet evet.
Ya disiplin amaçlı gelebilir.
Top hiç hareket etmiyor. Aynen.
Bazı teknik adamlar var. Takıma geliyorlar, disiplin sağlıyorlar.
Birkaç oyuncu adam ediyorlar.
Ama söylemek gerekirse yani ben de o, o Fernando Santos'ta o şeyini o şeyi göremiyorum.
Çarçur.
Mesela Bilic'te vardı veya böyle takımı hazırlıyorlar bir sonraki antrenör için.
Hmm.
Böyle bir sonraki antrenör de son parça oluyor.
Aynen. Aynen.
Şenol Güneş gibi veya belki bu sene İsmail Kartal gibi.
E Bizde hat bizde hatta daha erken başlamıştı. Samet Aybaba'yla başladı. Üstüne Bilic geldi.
Hmm,
Ondan sonra Şenol Güneş hani son vuruşu yaptı.
evet evet ve bazı teknik adamlar işte geliyor, bir oyun planı sergiliyor. Diyelim daha iyi e, geriden oyun kuruyorlar. Daha iyi önde baskı yapıyorlar. Onu sağ, sağlıyor teknik adamlar. Ve sonraki teknik adam için de daha kolay oluyor. Çünkü geldiği takım presi iyi yapıyor. Arkadan oyun kurabiliyorlar. Fernando Santos'ta onu da görmüyorum. Doğruyu söylersem.
Yani
Ama ya dediğim gibi belli ki takımda disiplin sorunu var.
büyük disiplin sorunu var.
Hı.
Evet.
Şey komikti ama. Santos'un ilk takımla e, karşılaştığı videoyu aynen e, gösterdiler. Santos gidiyor herkesle tokalaşıyor. Gedson'a geliyor şlaks diye bir tokat
Şlak.
Ama
atıyor.
Hayvan gibi atıyor lan. O amin amin var ya karı.
<laughs>
<laughs>
Ondan daha hızlı atıyor. Düşün yani. Bayağı bir sert atıyor.
Bayağı komikti. Ama Rozier ne olmuş öyle? Saçı başı sakalı dağılmış.
Onu kurtarmaz değil mi Beşiktaş?
Yani kurtarmaz ya. Şutlar, paketler, yollar.
S- Svensson zaten geldi. Svensson değil.
Ya Svensson geldi. Svensson da yaşlı yani.
Tutmam o kadar uzun.
Türkiye standartlarına göre beş sene arkada.
Ya. Yani daha genç.
Ya belli olmaz. İyi oynarsa niye kalmasın ki? Oynar yani. Hani bakalım ne yok yok Svensson.
Rosier. Svensson kalır zaten.
Hani yok hani, hani diyorsun ya yani yaşlı mesela şimdi bu sezon geri kalanında çok iyi oynarsa bence bir neden yok adamı yollamaya.
Yani bir Onur Bulut'tan daha iyi bir kesin. Prime Rosier'den daha mı iyi
Emin misin?
Ya Prime Rosier'e başka canım.
demem.
Prime Rosier.
Ama işte onun da üstüne on sene geçti.
Hmm.
Tamam, e, Fenerbahçe'ye geçelim. Fenerbahçe'nin yedi birlik performansı vardı.
Evet. Müthiş.
Evet Burak, izledin mi maçı?
Müthiş. Evet izledim. Ee, yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Müthiş bir maç izledik. Özellikle ilk yarıda. Hayvan gibiydi ya. Dzeko'yu gene gördük. Gene büyüklüğünü gösterdi. Szymański müthiş oynadı tekrardan.
Hı.
Szymański müthişti.
Ee, yani Konyaspor'a pek gelemedi zaten. Adam akıllı kalenin önüne. Ben açıkçası öyle bir performans beklemiyordum. Çünkü Konyaspor bir önceki maçta Galatasaray'a karşı oynamıştı. Galatasaray karşı da yani Fener'e karşı gibi oynamamıştı. Daha daha iyilerdi.
Diren, direnmişti.
Tabii bu Fener'in de katkısı var. Hani Galatasaraylılar diyor şimdi adamlar bize karşı oynadı, size karşı oynamadı. İşte kalecileri size her, her pozisyonu bıraktı bize, hep Neuer Prime'di bize karşı, size karşı şey gibi diyor, kova gibi diyor. Öyle değil. Çünkü Konyaspor yani niye öyle bir şey yapsın? Konyaspor iki maçta elinden geleni yaptı ama Fener'e yapamadı.
Yani bir de şey var. Konyaspor'un kalecisine suç atıyorlar falan filan da çocuk daha on sekiz yaşında.
Daha on, on yedi mi hatta? on yedi değil mi? on sekiz mi?
on yedi on sekiz.
Yani fark etmez ha. Yani çocuk yani, evet.
Yani çok genç anlayacağımız. Bir de Galatasaray maçı ilk maçıydı. Yani ilk maçına göre acayip acayip kurtarışlar yapmıştı.
Evet. Evet.
İkinci maçta olmadı.
Ya zaten ikinci maçta pek bir kurtulacak bir top, bir şeyin Mert Müldür'ün golü vardı.
Şans.
Orada biraz hani orada tutabilecek bir gol attı ama geri kalan toplar zaten hani öyle şey bir gol yoktu yani böyle hani bunu nasıl çıkaramazsın diyeceğim bir, bir Mert Müldür'ün dediğim gibi orada Mert Müldür kalenin ortasına biraz tuhaf bir şut yolladı, onu yedi. Geri kalan toplar zaten kurtulacak pek bir şey yoktu yani.
Hmm.
O yüzden ben Konyaspor'da bir hata görmüyorum ya.
Zaten bayağı komikti. Dzeko gol attı. Dedim oha gol oldu. Mutfağa gittim geldim.
Gene gol.
Bir gol daha oldu dedim. Ne ara?
<laughs> O yüzden aynen.
<laughs> Bayağı komikti. Güzel maçtı.
Bir de rotasyonlu girdi Fenerbahçe maça.
Aynen aynen. O da çok iyi oldu. Onu İsmail Kartal'ın önceki haftalarda da söylemiştik yayınımızda. İsmail Kartal o rotasyon konusunda zaten çok iyi. O işi beceriyor. Tabii bu kadro zenginliğine de alakası var. Fenerbahçe'de öyle bir imkanı var çünkü. Belli pozisyonlarda bunu yapabiliyorsun. Defansta biraz sadece pek e, şu an yapamıyor ama onda zaten şimdi Bonucci de geldi.
Oraya geçecektim evet.
Aynen.
Krunic ve Bonucci transferlerini, transferlerini nasıl değerlendiriyor onu?
Evet, Krunic demin resmini gördük. Yani bakacağız, göreceğiz. Bonucci yani şöyle Union Berlin adam adamı yolladıklarına bayram ediyor taraftar. Şimdi Bonucci yolladıkları için.
Değil mi? Maaşı da yüksekti.
Maaşı yüksek, şey yüksek.
Onun maaşını karşılamak da zor.
Ee, e, bakacağız ne? Şimdi Bonucci'nin klasını e, konuşmaya zaten hiç gerek yok. Bonucci zaten yıllarca göstermiş kendini ama adam otuz yedi otuz sekiz yaşına gelmiş. Ne yapacak belli değil şimdi. Hani adam iyi, zaten yarım sezonluk kontrat imzaladı.
En doğrusu bu ara.
Fenerbahçe için çok iyi. İyi oynarsa o ya İyi oynarsa, çok iyi performans ederse zaten kalır.
Ondan sonra da tutmam ben. Yani, ya sanmıyorum.
Fenerbahçe tutmak ister. Bunun için de bir itiraz edeceğini sanmıyorum.
Bir yedek olarak fazla para alır. Yani Becao'yu ve Djiku'yu kesemez belli.
Değmez yani.
Yani belli olmaz. Şimdi çok müthiş bir performans gösterirse neden olmasın?
Bir de öbür tarafta Osler
Ama bakalım ya. Ama lazımdı yani. Ee, bir defans stoper lazımdı Fenerbahçe'ye.
tabii ki oyun kurmada.
Bu Bonucci iyi oldu. Bakalım nasıl performanslar gösterecek. Yatmaya mı geldi, oynamaya mı geldi?
Samet'i de şutladınız.
Şamet gitsin ya. Allah'tan Fatih Terim'e gitti zaten.
Gitti mi?
Gitti gitti.
Gitti gitti.
Bugün anlaşmaya gitti.
Hı. Ku- Tabii ki zaten daha fazla maça çıkar inşallah.
Samet'in gitmesi iyi oldu. Daha fazla maç çıkaran Fener için de en azından saçma sapan.
Avrupa Şampiyonası için de iyi olur.
Evet evet Samet ben.
Cengiz de şu an formda bu ara
Evet.
O da çok iyi.
Fener'de.
Cengiz de şu an geçen o maçında da çok güzel performans gösterdi.
Oyuna da girdi güzeldi. İyi oynadı.
Aynen.
Aynen.
Artık Cengiz yavaş yavaş geriye doğru gidiyor. Bakalım. Abartmaya gerek yok. Şimdi gene eski Cengiz gelmedi ama e, bakalım. İnşallah böyle devam eder. Çünkü ilk haftalardaki performansı da berbattı. Onu da unutmayalım. İnşallah böyle devam edip gene eski Cengiz'i görürüz ve on beş milyonun hakkını verir. Onu zaten veremezdi ama en azından bir, tara- bir, bir parçasını verse iyi
Karşılığını verir.
iki üç maç arka arkaya üst üste yapsın bu performanslarını.
olur.
Gol atmasına gerek yok yani.
O zaman ya şöyle üç dört maç zaten şu performansı göstersin, üç dört maç.
Katkı yapsın yeter.
Zaten eski Cengiz unutacağız. İlk haftalardaki Cengiz unutacağız. Ona hazırız. Yapsın. Her şeye razıyız. Böyle devam.
Bir de şanssızdı yani. Direkt sakatlandı etti.
E, şanssızlık da var ama cidden çok kötüydü. Hani ne ortaları ort, adam bir orta açıyordu, şeye gidiyordu hani Fenerium üst tribüne gidiyordu. Şutları vardı. Ramos'un penaltısı gibi. Hani olmaz yani. Bu, bu şeyler kabul edilemez. Yani bu şartlar altında kabul edilemez. Çünkü sana on beş milyon vermişler. Senden belli bir beklenti var. Şimdi senden çok az para alan adamlar senden daha iyi performans gösteriyorsa mesela Szymański kimse beklemiyordu bu şu anki performansını. Szymański kim bekliyor muydu? Sen bekliyor muydun? Yok. Ben ben de beklemiyorum. Ben Szymański'yi tanımıyordum bile açıkçası.
Ben tanımıyorum.
Geldi, baktım, gördüm. Lan iyiymiş lan dedim. Manyak, anlıyor musun? Cengiz'den çok daha fazla bir şey bekliyorduk. Hayal kırıklığına uğradık. Ama dediğim gibi Cengiz ileriki haftalarda böyle devam ederse her şeyi unutmaya hazırız.
Göreceğiz.
Bir de e, Cengiz'in yani Cengiz ve İrfan'ı kıyaslasan onların en yüksek performans seviyesini kıyaslasan kimi tercih edersin?
En yüksek performans seviyesini kıyaslasam gene İrfan'ı tercih ederim ya. Şu an İrfan'ı tercih ederim.
Yani en yüksek Cengiz de şimdi en yüksek seviyesi ikisi de prime'larına
İkisinin prime'i mi diyorsun?
Ya Prime Prime
gelse ama gelse gelse o seviyeye ulaşsa böyle Cengiz'in her vurduğu gol oluyor bazen ya da o kadar hızlı oluyor ya da oyunu açan katkılar yapıyor.
Prime ders.
Ya Cengiz şimdi şöyle iki bin on sekiz iki bin on dokuzdaki Cengiz'e baksak çok daha hızlıydı. Çok daha maça çok daha büyük katkısı olan bir Cengiz var. Topu eline alıp ayağına alıp daha doğrusu götüren bir Cengiz vardı. Şu an o Cengiz yok ama yani şu, ulaşabilir.
Ama ulaşabilir yani.
Niye olmasın? Adam yaşlı da değil ki daha.
Çünkü dört tane dört tane attı. Yani sezonun performansını belki gösterdi.
Aynen hani evet. Ya biraz da şansı da vardı. Şimdi onu da diyelim ama dört tane atmak da helal olsun yani. Tabii ilk golde biraz kaleci hatası da vardı, onu da söyleyelim. İki oyuncu arasında
Bence pek hata yoktu orada. Baya baya füze yolladı.
O çok iyi vurdu.
yo, güzel attı ama
Bir de iki kere yaptı yani.
Onun bir de şut tekniği
bence yo,
Aynısını.
çok iyi. Yani
Aynen.
şut evet.
oyunu açıyor.
Aynen.
Diğer sıfır sıfır giden maçlarda o bir sıfırları bir uzaktan şutla açabiliyor.
Aynen.
Cengiz ya şut tekniği zaten belli. Cengiz'de tek şey e, biraz kötü yanı sadece biraz kaleciler biliyor sanki. Çünkü belli hani Cengiz o sağının sağ tarafından sol ayağını aldı mı içeri girdi mi
İçeri giriyor, evet.
Uzun köşe.
hep uzun köşe topu çevirerek falsoyla göndermeye çalışan bir futbolcu. O, o yönden biraz. Mesela bazen sert şutla kısa köşeye göndermeyi denese de belki belli pozisyonlarda daha iyi işler. Mesela Konya maçında da vardı o. Hani kaleci biliyordu direkt. Cengiz sol ayağını aldı mı buraya atacak.
Bir ekstra adım atım atıyordu şutları.
Aynen. Cengiz'in o şutları Arda Güler'in şutları gibi veya veya Ferdi Ferdi'nin de Ferdi'nin sağ ayağını kıyaslayabiliriz.
Arda'nın ayağı başka.
Mesela Ferdi'nin de öyle birkaç tane golü var. Soldan içeri kesip sağ ayakla uzun köşeye yolladığı toplar, golleri hatırlıyorsanız. Sallıyorum Zimbru, Zambru mu, Zimbru mudur nedir? O maç beş sıfır mı ne bitmişti mesela. Ta Conference League elemeleri maçı mesela. Hani öyle temiz değil de biraz daha aş, biraz daha alçak yolluyor topu. Cengiz mesela onları biraz daha sert şey yapsa daha iyi olacak.
Bence Cengiz'in şut tekniği yani onlarınkinden daha iyi.
Bence ben
Çok sert vur.
Bence de çok iyi yani.
ya bence şut şut tek şut tekniği olarak İrfan Can'ınki daha iyi
Çok sert vuruyor.
Nah.
Cengiz'den.
Yok.
Doch.
Kesinlikle değil.
Kaç golü var adamın?
Bu reis Ceng, Ce,
Cengiz'in çok golü var. Çok golcü. E, tamam genç.
Ce, Cengiz biraz daha şey yönelik ama bence şey olarak şut tekniği olarak İrfan'ınki daha iyi reis.
Cengiz her türlü daha üstün.
İrfan Başak Başakşehir'de de Başakşehir'de de ne toplar yolladı.
Ya şeye bakarsan e, ayak içiyle daha iyi vurabilir tabii ki ama Cengiz'de işte o, o güç var.
Reis.
Şutun arkasında çok güç veriyor.
Aynen.
Kaleciler yani bilse bile tutamıyor.
Aynen.
Ama bence bence gol şut şut ve gol şeyine baksan İrfan'ınki üsttedir ya.
Bir de son vuruşlara da bakarsak Cengiz'in son vuruşları da daha iyi. Ondan diyorum ya.
Bence de.
Ben İrfan'ın şutlarını daha çok beğeniyorum ya.
Cengiz'in bence seneye olsa yani seneye de bu performansını gösterebilse, seneye kadar taşıyabilse performanslarını bence bence Cengiz seneye Süper Lig'de bir
Oo, o zaman kebap.
Yani şu an bir de bu
on beş, on altı, on yedi gole ulaşabilir.
O yani şu an başlayıp o on yedi gole ulaşsa daha ne bir şey daha istemiyoruz zaten.
şu an bir de bu İrfan Prime.
on gole ulaşsa da iyi zaten. Hani böyle maçta böyle böyle oynamaya devam etse gol de atması olur.
Ulaşır.
Böyle oynamaya devam etse görüyorsun bambaşka bir Cengiz görüyorsun şu an.
Bir Mert Müldür'le de çok iyi oynuyor.
Mert, Mert Müldür de ben çok beğeniyorum ama ben o adamı hep beğeniyordum.
Ya ben biliyorum biliyorum.
O adam ben hep seviyordum.
Çok seviyorum.
O adam çok şey bence boşu boşuna e, şeyde yor, e, zaman harcıyordu yani. O adam oynam oynama hem Viyanalı hem Viyanalı hem de yani adam süper oynuyor.
Viyanalı hemşerimiz.
Hani adam girdiğinde acayip katkısı var ofansta özellikle.
Cengiz de çok iyi oynuyor.
Evet değil mi? Acayip uyum sağlıyorlar birbirlerine.
Hı hı.
Ben de çok beğendim. O son maçta özellikle çok gö- iyi gördük. Mert Müldür kesinlikle oynaması lazım arada sırada. Tabii Osayi Samuel'le hani hani orada da bir canavar var.
Orada da bir müthiş bir sergi.
Hani orada da hani şey yok yani. Boru değil yani. Osayi Samuel bu. Öyle kesemezsin. Ama milli takıma da ben bekliyorum bu ara Mert Müldür'ü. İnşallah gider. iki bin yirmi dörtte.
Krunic.
Krunic şöyle diyeyim. Krunic uzun zamandır izlemedim. Milan maçını ben iki bin yirmi yirmi bir yıllarında çok izliyordum. Hakan Çalhanoğlu orada oynadığı zamanlar. O zaman ben çok beğenmiyordum ama o zamandan şu zamana kadar çok farklı bir oyuncu şekli, oyuncu çok e, karakterini değiştirdi. O zaman daha çok ofansa yönelikti Krunic.
Hı hı.
on numara döndü. Hatta sol bek, sol açık bile oynadığını hatırlıyorum ben Milan'da. Şu an tamamen bir altı numara olarak geldi bize. Ki lazım bize zaten öyle bir adam. Bakalım ne olacak? Hiç diyemeyeceğim şöyle olacak böyle olacak diye. Çünkü Krunic'i çok fazla izleyemedim. İnşallah iyi olur diye düşünüyorum. Yani bilmiyorum, taraftarlar kaç haftadır Krunic Krunic diyor.
Sol açıktan dedin ya, sol açıktı veya on numaraydı şimdi altıda. Zaten o değişikliğe geçen oyuncular altı numarada yani çok rahat oluyor topla.
Yani yani zaten adam zaten sol açık oynadıysa adamda demek ki belli bir teknik var.
Oyunu çok iyi kuruyorlar derinden.
Belli bir hız var.
Evet. Evet.
Yoksa orada hiç oynamazdı zaten Milan'da.
Bir altı, altı numara için tekniği gerçekten üst seviyede.
Evet, inşallah böyle devam eder Fener'de. Bakalım eğer o performansı bizde de gösterirse Fred'le beraber çok güzel bir orta saha düellosu olur.
İsmail Yüksek'te Manchester City'ye transfer olur.
İsmail zaten ha, bakalım o günleri de görürsek.
<laughs>
Direkt Real Madrid'e gitsin.
Bu arada Beşiktaş bir sıfır öne geçti.
Kim attı?
Ee, Semih Agüero. Agüero attı.
Kun Agüero.
Evet.
Çocuk parlayacak.
Evet.
Beşinci golü.
Evet, e, bitirelim o zaman bu haftadan.
Das war's. Aynen.
Galatasaray konuşmak ama konuşacak fazla bir şey yok. Sanırım.
Şimdi küfür edeceğim, olmayacak.
Söylemek istediğim bir şey varsa.
Galatasaray son haftalarda göt zoruyla yeniyor. Titreye titreye. Bu kadar.
Hı,
Diyecek sözüm bu kadar.
evet, şampiyon
Ya Galatasaray düzelecek ya. Galatasaray düzelecek.
oldu o zaman, e, haftaya tekrar o zaman görüşmek dileğiyle bu haftayı güzel bitirdik.
Haftaya görüşmek üzere.
Size iyi akşamlar dilerim. Hoşça kalın.